Hello. Colors yani renkler adlı dersimize hoş geldiniz. Colors konusuna geçmeden önce renklerle ilgili çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Renkler aslında 3 ana renk, 3 de ara renk olmak üzere ikiye ayrılırlar. İlkokuldan hatırlarsınız belki, ana renkler doğada bulunan temel renklerdir ve bunlar kırmızı, mavi, sarıdır. Diğer 3 ara renkse bu kırmızı, mavi ve sarıdan bunların herhangi bir ikisinin karışımıyla oluşan turuncu, yeşil ve mordur. Diğer renkler ise genelde bunların tonlarından oluşmaktadır. Renkler konusunda, daha doğrusu colors konusunda vermek istediğim ikinci bilgi ise yazılış hakkında. Belki dikkatinizi çekmiştir. Bazen colors'ı U ile görüyorsunuz O ve R arasında. Bazense bu U olmadan direkt C O L O R S olarak görüyorsunuz. U'suz colors olarak görüyorsunuz. Bu yazılışların ikisi de doğrudur. Farkları şudur. U ile olan colors British English yani İngiltere İngilizcesi, U'suz olan colors Amerikan İngilizcesine ait yazım şeklidir. Şimdi bu bilgilerden sonra renklere başlayalım. Size temelde ben 11 tane renk göstereceğim sunumumuzda. İlk rengimizden başlayalım. Red, kırmızı, red. Blue, mavi, blue. Yellow, sarı, yellow. Orange, turuncu, orange. Green, yeşil, green. Purple, mor, purple. Black, siyah, black. Pink, pembe, pink. White, beyaz, white. Gray, gri, gray. Brown, kahverengi, brown. Evet, bahsettiğim 11 renk bunlardı. Şimdi tahtamıza geçelim. Bahsetmek istediğim bir iki kısım daha var. Daha sonra dersimizi bitireceğiz.
Şimdi tabii daha fazla renk mevcut. Yüzlerce renk ismi var. Fakat bunların hepsini vermemiz mümkün değil. Bunları siz istediğinizi tabii istediğiniz sözlükten bulabilirsiniz. Ama ben renkleri daha geniş anlamda kullanabilmeniz için iki kelime vermek istiyorum. Bunlardan biri dark, diğeri light. Dark koyu demek, light açık demek. Bunları şu şekilde kullanıyoruz. Mesela dark gray diyebilirsiniz. Yani koyu gri demiş olursunuz. Veya light green dersiniz. Açık yeşil demiş olursunuz. Blue'nun istisnası var. Dark blue derseniz koyu mavi değil de Türkçedeki lacivert demiş olursunuz. Evet, renklerle ilgili dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.